Ne diyorlardı? Irkçılık yapmayın, Ruslar bizim kardeşimiz, biz Ortodoks ümmetiz. Ukraynalı aydınlar Rusların geçmişten bugüne Ukrayna halkına ve topraklarına yapılanları anlattı durdu ama nafile. Kilisenin yobaz tayfası milliyetçi Ukraynalı aydınları hedef gösterdi. Onları dinsizlikle suçladı. Hatta Avrupa Birliği yanlıları da tıpkı Rus yanlıları gibi Ukraynalı olmak yerine hümanist söylemlerle etnik çeşitlilik zenginleştirir söylemleriyle sokaklara döküldü. Rus'tan daha Rus, Alman'dan daha Alman, İngiliz'den daha İngiliz olan milyonlarca insan Kiev sokaklarına döküldü. Ülkedeki Rusların virüs gibi çoğalmasıyla mücadele etmek yerine birbirlerini boğazlamaya başladılar. O arada Ukrayna'nın iki büyük kömür ve sanayi kenti Donetsk ve Luhansk sadece on yıl içinde Rusların çoğunluğu ele geçirdiği şehirlere dönüştü. Avrupa Birliği'ne girecek, vizesiz Avrupa'yı dolaşacak milyonlarca Ukraynalı Almanya başta olmak üzere Avrupa ülkelerine geçecekti. Putin Rusya'da tüm azınlıkları sindirip asimile ederken Ukrayna hala ulus devlet olmanın önemini kavramamış, kilisenin ve yobazların uyuşturduğu eski Sovyet rejimi aşığı insanlarla uğraşıyordu. Ukrayna ümmetçilik palavralarının duvara tosladığı en güzel örnek oldu. Dini ve hatta mezhepleri bile aynı olan iki ülke şimdi kanlı bıçaklı. Donbas bölgesi artık Rusların çünkü halk Rusları ülkeye çağırdı. Çoğunluk olan Ruslar Rusya ile birleşmek istedi ve birleşti. Şimdi olayı biraz geri saralım. Yıl iki bin on bir. Etnik bölücü Kürt azınlığın olduğu Kamışlı kasabasında P K K ve Barzani destekli Y P G P Y D militanları Esad'a karşı eylemlere başladı. Irak'taki Amerikan üslerinde eğitim almış yüz binlerce peşmerge Irak'tan Suriye'ye giriş yaptı ve birkaç ayda ülkede iç savaş başladı. On binlerle başlayıp iki yılda sayıları milyonlara ulaşan Suriyeli mülteciler Türkiye sınırına aktı. Muhalefetin tüm itirazlarına rağmen şimdinin sözde muhalifi IŞİD denen terör örgütüne öfkeli gençler diyen Ahmet Davutoğlu stratejik derinlik ile Türkiye'yi Orta Doğu bataklığına çekti. Kontrolsüz biçimde milyonlarca Arap Hatay, Kilis, Antep ve Urfa'ya doldu. iki bin on sekiz biterken bu şehirlerde etnik yapı tıpkı Ukrayna'daki Luhansk ve Donetsk gibi değişti. Misafirlik ve ümmet edebiyatıyla başlayan süreç İstanbul, Bursa, Aydın, Konya gibi büyük şehirlerde bile mülteci kılıklı binlerce El-Kaide, IŞİD ve P K K militanların meydan okuduğu tehlikeli bir sürece girdi.
Şimdi hepinize soruyorum. Çoğunluğu artık Suriyelilere kaptırdığımız Antep, Urfa, Kilis ve Hatay'da tıpkı Ukrayna'nın Donbas bölgesinde olduğu gibi halk biz Suriye ile birleşmek istiyoruz dediğinde ne yapacaksınız? Bu mültecileri gönderin dediğimizde bizlere vatan haini diyenler, ya sizler ne yapacaksınız? Uyan ey Türk milleti! Rusya ve Suriye'nin bir sonraki adımı Türkiye'de yaratılan yeni Donbas ve bu bölgedeki dört şehri ele geçirmek olacak.